Uyuşturucu konusunu ilk dillendiren genel başkan benim. Bunu mafya ve uyuşturucu bağlantısının hangi boyutlara ulaştığını bir çektiğim küçük videoyla topluma anlatmıştım. Tam bir bela. Gençlerimiz için büyük bir felaket. Her gelir grubuna göre Türkiye'de uyuşturucu satılıyor. Bakın bir daha ifade. Her gelir grubuna göre. Durumunuz çok iyiyse, paranız pulunuz varsa kokain en pahalı. En ucuzu bonzai, met neyse böyle bir sürü şey var. Gidiyorsunuz arkadaşımızın dediği gibi ekmek alırken nasıl alıyor onu da alabiliyorsunuz. Nasıl oluyor da böyle bir felaket karşısında iktidar sessizliğini koruyor? Nasıl oluyor da Türkiye'nin bütün sınırları yol geçen hanına dönüyor? Nasıl oluyor da ta Güney Amerika'dan, ta Afganistan'dan Türkiye'ye her taraftan yağmur gibi uyuşturucu geliyor? Ve nasıl oluyor da iktidar bütün bunun karşısında çocuklarımızın zehirlenmesine sessiz kalıyor? Ve nasıl oluyor da Orta Doğu'nun en büyük uyuşturucu kaçakçısı hapisteyken serbest bırakılıyor? Siz hiçbir uyuşturucu baronun tutuklandığını gördünüz mü? Hapse atıldığını gördünüz mü? Torbacıları yakalıyorlar. Ya torbacı değil kardeşim. Torbacıya uyuşturucuyu vereni, sat diye vereni yakalayacaksın sen. Eğer iktidar sahipleri uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirirse ne vali dokunuyor ona, ne kaymakam, ne polis dokunuyor. Başın belaya girmesin diyor. Bir de sürgün yemeyelim diyor. Uyuşturucu baronları toplumun en zengin kesimleridir. Bu uyuşturucu paraları Türkiye'ye gelsin diye özel kanun çıkardılar. Özel kanun çıkardılar. Vergi vermeyeceksin dediler. Yeter ki parayı getir Türkiye'ye dediler. Savcı soruşturma açmayacak dediler. Hakim kovuşturma yapmayacak dediler. Yeter ki parayı getir. Para geldi. Sonra ne oldu? Uyuşturucu baronu da geldi. Ne kadar güzel dedi ya. Parayı burada aklıyorum. O zaman ben de gideyim Türkiye'ye. Şimdi bakın mafya Türkiye'de hesaplaşıyor. Birbirlerini öldürüyorlar. Kim seyrediyor? İktidar seyrediyor. Onlara, iktidar sahiplerine bunları bildiğiniz halde oy verirseniz açık ve ne söyleyeyim gençliğe ihanet ediyorsunuz demektir. Gençliğe ihanet ediyorsunuz.
Yazıktır, günahtır. Bunlar bizim evlatlarımız. Bağcılar'da bir uyuşturucu bağımlısı annesinin kafasını kesti ya ve sokağa attı. Anne baba diyor ki akşam yatarken kapıyı arkadan sürgülüyor çünkü çocuk uyuşturucu alıştı diyor. Bir başka baba diyor ki öldürme suç olmasa bilsem oğlumu öldüreceğim diyor çünkü kurtaramıyorum diyor. Tam bir bela. Sanmayın sadece Gaziantep'te var. Bütün coğrafyada var. Milyar dolarlar dönüyor, milyar dolarlar. Ama polis hepsini biliyor. Polise şunu söyleyeceğiz iktidara geldiğimizde. Bütün uyuşturucu baronlarını tek tek yakalayacaksın. Birisi sana telefon ederse dokunma diye onu bildireceksin. Ben onu buradan süreceğim. Nereye kadar? Ta Fizan'a kadar süreceğim. Uyuşturucu baronlarıyla en etkin mücadele polisin elini kolunu bağlamayacak. Hepsini biliyorlar. Kimin ne yaptığı herkes biliyor. Herkes biliyor. Gazetelerde yazıyor zaten bunlar. Hesaplaşıyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Mafyanın bu kadar çöreklendiği bir yerde, uyuşturucu baronlarının bu kadar çöreklendiği bir yerde biz sessizliğimizi korursak gencecik pırlanta gibi evlatlarımızın geleceğini yok ediyoruz demektir. Bununla ilgili mücadele edeceğiz değerli arkadaşlar. Neden kimse görmüyor diye sordu. Bu kardeşiniz görüyor hepsini. Hepsini görüyor ve biliyor. Hiç endişe etmeyin. Hepsini biliyorum. Efendim, hiç meraklanma, hiç meraklanma. Bay Kemal hepsinin hesabını görecek. Meraklanma. Efendim, Menderes Bey yükünüz çok ağır dedi muhtar arkadaşımız. Yükümüzün ağır olduğunu biliyorum. Hatta Süphan Dağı örneğini verdiniz. Evet. Rahmetli babam Patnos'ta görev yapmıştı. Karşıda müthiş o Süphan Dağı'nı biliyorum. Onu da. Partili bir cumhurbaşkanı oluyor da partili muhtar niye olmasın? İnşallah yeni cumhurbaşkanımız partili olmayacak. Daha yukarıda olacak. Daha yukarıda olacak. Anayasaya göre yemin edecek. Kazandıktan sonra partisinden ayrılacak ve yeminini partisiz bir cumhurbaşkanı olarak yapacak. Böylece devletin sigortası konumunda olacak Cumhurbaşkanı. Bu çerçevede bakmak ve bu çerçevede değerlendirmek lazım. Bugün partili olabilir ama inşallah seçildiğinde, mecliste yemin etmeye gittiğinde partisiz bir cumhurbaşkanı olacak.
Engelli hakları ile ilgili engellilerin evet çok sayıda sorunu var. En büyük sorun ne biliyor musunuz? Engelliler için özel kadro var. Kamu kadrolarının %3'ü engelli kadar tahsis edilir. Dışarıda işsiz engelliler var. KPSS sınavına girmiş, sınavı kazanan engelliler var. Ama devletin kadroları boş, oralara atama yapılmıyor. Bu çok büyük bir haksızlık. Bunun giderilmesi lazım. Raporların çok sık değiştiğini, sizden sık sık rapor istendiğini, hastane köşelerinde süründüğünüzü, büyük sorunlar yaşadığınızı biliyorum. Engelliler komisyonunuz var mı? Engellilerle ilgilenen arkadaşlarımıza, bir genel başkan yardımcımızın görevi zaten bu. Dolayısıyla o çerçevede çalışıyoruz. Engelli bir belediye başkanımız var. Avcılar İstanbul Belediye Başkanımız. Kentsel dönüşüm konusunda olağanüstü güzel çaba gösterdi. Son derece başarılı bir arkadaşımız. Toplumumuzda gerilim artıyor. Toplumsal mutabakatı sağlamak din ve devlet ilişkisi diye bir arkadaşım sordu. Şöyle değerli arkadaşlar. Devlet vatandaşın inancıyla uğraşmaz. Bir inancı dayatmaz. Devlet bütün inançlara saygı gösterir. Bütün kimliklere saygı gösterir. Devlet dediğiniz kurum bakidir. Siyasi partiler ise halk yetki verdiğinde devleti yönetmek üzere görevlendirirler. Devlet olmak için değil. Devlet dediğim gibi bakidir. Adaletle yönetilir ve devletin kurumlarında liyakat sahibi insanlar görev yaparlar. Liyakat neden çok önemlidir? Şunun için çok önemlidir. Devlette memur olmanız için KPSS sınavına girmeniz lazım. Sınavı kazandıktan sonra atamanızın yapılması lazım. Atama olur, aday memur olursunuz. Henüz memur değil. Bir süre siz denenirsiniz. Aday memurluktan memur olmanız için bir yemin edersiniz ve memur olursunuz. Belli bir süre çalışırsınız. Devletin en kademesi, en alt kademesindeki şefliktir. Şeflik için ayrıca sınava girerseniz, kazanırsanız şef olursunuz. Peki bakan olmak için iki şeye ihtiyaç var. İlkokul diploması ve savcılıktan iyi hal kağıdı. Olursa bakan olursunuz. Şef olmak için dünyanın emeğini harcarsınız. Devlet budur. Devlet de siyaset arasındaki fark budur değerli arkadaşlar. Bu farkın iyi bilinmesi lazım. Bir kişi ben devletim diye ortaya çıkıyorsa bilin ki o devleti mahvedecek. Devlet bakidir, devletin kurumları vardır. Devletin kurumları liyakate göre çalışırlar. Bakın yanlış hatırlamıyorsam Belçika'da 2-2,5 yıl hükümet kurulmadı. Ama hiçbir Belçikalı çıkıp ya nerede biz mahvolduk, nerede bu hükümet diye sormadı. Çünkü devlet çalışıyor. Vatandaş gittiğinde vergi dairesine, tapuya, Sağlık Bakanlığı'na, hastaneye gittiğinde her şey tıkır tıkır çalışıyor zaten. Dolayısıyla devleti yönetecek kişiler gelirler. Bir siyasi iktidar gelir, devleti yönetir.